Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle olay ve olgu kavramı ile ilgili paylaşımda bulunacağım. Videonun akışında ilk olarak olay nedir sorusunun yanıtını sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki aşamada olgu nedir sorusunun yanıtını paylaşacağım. Son olarak olay ve olgu arasındaki benzerlik ve farklılıkları vurgulayarak videoyu tamamlayacağım. Şimdi buna göre olay nedir sorusunun yanıtı gayet açık. Belli bir zaman kesitinde gerçekleşen oluşumları biz olay olarak adlandırıyoruz. Burada biz aslında çok ciddi bir kriter elde ediyoruz. Önemli bir kriter elde ediyoruz. Nedir o? Doğada gözlemlemiş olduğumuz e, oluşumlar olgu mu yoksa olay mı olduğunu anlayabilmemiz için bu oluşumun gerçekleşme sürecine bakacağız. Eğer bu oluşum belirli bir zaman kesitinde gerçekleşiyorsa biz bunlara olay olarak tanımlayacağız. Öyleyse olayların bir başlangıç bir de bitiş noktaları var. Doğada gözlemlediğimiz çok sayıda olaylar var. Mesela suyun kaynaması bir olaydır. Suyun donması bir olaydır. Ee, güneşin doğması, güneşin batması, bunların her biri birer olaydır. Burada çok sayıda örnek vermek mümkün. Bu verdiğimiz örneklere dikkat edecek olursanız olaylar tekrarlanabiliyor. Olayların tekrarlanabilir olması onların zaman çizgisi üzerinde kesiksiz ilerlediği şeklinde yorumlanmaması gerekiyor. Mesela güneşin doğmasına baktığımız zaman her gün güneş yeniden doğar ve dolayısıyla zaman çizgisi içinde baktığımızda sabahtan sabaha olan bir tekrar periyodu vardır. Bir diğer önemli ol, e, bilgi yine olaylar araçlı ve araçsız olarak gözlemlenebilir. Bu ne anlama geliyor? Olay gerçekleştiği süre içerisinde e, gözlem araçları, mesela bir teleskopla bakılabilir, bir mikroskopla bakma şansımız olabilir. Lup da kullanabilirsiniz. Sonuçta olaylar gerçekleştiği süre içerisinde gözlemlenebilen oluşumlar olarak tanımlanabilir. Peki olayı zaman açısından değerlendirdiğimizde ne tür kriterler elde edeceğiz? Yani bir olayı zaman açısından nasıl ayırt edebiliriz? Şimdi elimizde artık bir zaman skalamız var. Buradan X'ten Y'ye doğru giden bir skalamız olsun bu. Şöyle bunu ilerletelim. X'i tabii ki bir başlangıç noktası olarak ele aldığımız için Y'yi de bir bitiş noktası olarak ele aldık. Bir de tabii ki bitiş noktasından sonraki gelen bir aşama olacak. Bu aşamada ne aşaması olur? Sonuçların yer aldığı bir aşamadır. Şimdi bu zamanı değerlendirdiğimizde olaylar gerçekleşme sürecinde olan oluşumlar, durumlar için kullandığımız bir kavram, olay kavramı. Yani bir olaydan bahsediyorsanız bu henüz daha sonuçlanmamıştır. Peki bu zaman çizgisi üzerinde bunu nerede gösterebiliriz? Şurada gösterebilirsiniz.
Bir olayı bu skala üzerinde göstermek istiyorsak başlangıç ve bitiş noktasının arasında yer alan bir çizgi üzerinde gösteriyor olmanız gerekiyor. Şimdi bu örnekleri burada anlamaya çalışalım. Mesela verilen ifadeler var. Su kaynıyor ifadesini bu skala, zaman skalası içerisinde göstermek istersem ben başlangıç ve bitiş noktalarının arasında yer alan bir yerde gösterebilirim. Ekmek pişiyor da benzer şekilde, solunum reaksiyonları da benzer şekilde. Öyleyse zaman açısından değerlendirdiğimizde tekrar ifade etmek gerekirse olayda gerçekleşme sürecinde olan durumlar için kullanıyoruz. Yani henüz sonuçlanmamış olan durumlara biz olay adını veriyoruz. Gelelim diğer ifadelere. Su kaynıyor ifadesini bir olayı tanımlayan, olayı açıklayan bir ifade olarak tanımladığımızda peki su kaynadı ne demek? Su kaynadı dikkat ederseniz bir sonuçtur. Yani bunu da şurada gösterebiliriz. Benzer şekilde ekmek pişti yine bir sonuçtur. Onu da burada gösterebiliriz. Enerji ki solunum reaksiyonları sonucunda enerjinin elde edilmesi de bir sonuçtur. Şimdi öyleyse bu ifadelerden hangileri olay, hangileri olgu? Tabii ki su kaynıyor. Belirli bir zaman aralığını ihtiyaç duyacağı için bu olayın gerçekleşme süreci, bu oluşumun gerçekleşme süreci su kaynıyor ifadesi bir olayı tanımlıyor. Ama su kaynadı ifadesi ise bir olguyu tanımlıyor. Öyleyse olgular sonuçlar kısmında yer alacak. Bu ifadeleri bağlamında bağlı olarak değerlendirdiğimizde su kaynıyor bir olayı, su kaynadı ifadesi ise bir olgusal ifadedir. Ekmek pişiyor yine bir olayı tanımlarken ekmek pişti ifadesi yine bir olgusal ifadedir. Solunum reaksiyonları yine bir olayı tanımlarken ki solunum tepkimelerinden kastediyoruz bunu söylerken, solunum reaksiyonları sonunda ortaya çıkan bir enerji ise yine olgusal bir kavramdır. Olayla ilgili söyleyebileceğimiz diğer önemli bir bilgi, her olayın bir nedeni bir de sonucu vardır. Bir olayla ilgili neden sonuç ilişkisini kurmak, olayın gerçekleşme süreci ve sonucunu anlamak açısından oldukça önemlidir. Şimdi bu örneğimizden yola çıkarak neden sonuç ilişkisini ortaya koymanın olayları anlama açısından önemli olduğunu vurgulamaya çalışalım. Buradaki irdeleyecek olduğumuz olay suyun donması. Tabii ki bir başlangıcımız var, artık bunu bitiyoruz. Bir de bitiş noktası var. Yine bunu da biliyoruz. Suyun donması ile ilgili bir neden sonuç ilişkisi kurduğumuzda suyun donma sürecinin nedeni şöyle diyelim bakın, suyun enerji kaybetmesidir.
Bunu soğuma da diyebilirsiniz. Peki sonuç bitiş aşamasına geldiğimizde neden sonuç ilişkisini kurmak istediğimizde sonuç nedir burada? Enerji kaybeden su ne olacaktır burada? Katılaşacaktır. Şimdi bu verdiğimiz bilgi süreci içerisinde tekrar bakacak olursak suyun donmasındaki neden suyun enerji katması, kaybetmesiyle katı hale gelmesi, yani sonuçta katılaşmasıdır. Şimdi suyun donması olayını anlayabilmemiz açısından söylemiş olduğumuz şey neden sonuç ilişkisini kurmak, kurmanın önemli olduğunu ifade etmiştik. Neden? Bakın. Bunları sadece sonuç açısından değerlendirdiğimizde, yani nedenlere dikkat etmeden sonuca bakarak karar verdiğimizde suyun donması olayının bir katılaşma olduğunu bilebiliriz. Ama su neden dondu sorusunun yanıtını veremeyiz. Öyleyse olayları incelerken neden ve sonuçları ayrı ayrı ele aldığımızda olayı biliyoruz. Ancak anlama ya da kavrama açısından değerlendirdiğimizde ise başarısız oluyoruz. Bu nedenle bir olayı öğretirken ya da bir olayı anlatırken neden sonuç ilişkisinin kurulması olayın doğru bir şekilde tanımlanması açısından önemlidir. Ya da bir olayı öğretirken neden sonuç ilişkisinin kurulması olayın doğru bir şekilde kavranması açısından önemlidir. Şimdi gelelim diğer kavramımız, yani olguyu. Olgu ve olay olan ilişkileri de bilgileri tanımlarken aklınızda her zaman şu skala olsun bakın. Zaman skalamız. Bu skalamızda bir x noktamız var, bir de y noktamız var. X noktasına başlangıç noktası diyoruz. Y noktasında bir bitiş noktası diyoruz. Ve yine artık şu skalayı da buraya koyabilirim. Bu başlangıç noktasında nedenlerim var bu olayın gerçekleşmesinde etkili olan. Bir de sonuçlarım var. Bitiş noktasında da sonuçlarım ortaya çıkıyor. Şimdi eğer ki ben herhangi bir oluşumu X ve Y arasından konuşuyorsam neden bahsediyordum? Olaydan bahsediyordum.
Eğer ki oluşumlar, yani gözlemlediğim durumlar sonuçlar kısmında yer alıyorsa işte bu sefer kimlerden bahsediyorum? Olgulardan bahsediyorum. Bu nedenle olguyu gerçekleşmiş veya oluşmuş olan her şey olarak tanımlıyoruz. Tabii ki olayın bir sonucu olarak ortaya çıkacaktır. Bu şu anlama geliyor. Elimizde bir olgumuz varsa onun oluşmasına neden olan bir olayımız vardır. Buradan yola çıkarak da şunu söyleyebiliriz. Olguları tanımlayarak olaylara da ulaşabiliriz. Ancak olgulardan olaylara ulaşabilmemiz için de neydi temel esas öyleyse? Olayın neden sonuç ilişkisini doğru kurgulamak gerekiyor. Bu bağlamdan tekrar olayı özetlemek gerekirse, demek ki gerçekleşme sürecinde olan, tasarlanmış olan, henüz olmamış olanlara biz olgu demiyoruz. Tekrar örneklerimize bakalım. Yağmur yağıyor ifadesi bir olayı tanımlarken, yani şu aralıktaki bir olayı tanımlarken, yağmur yağdı ifadesi de şuradaki, yani sonuçtaki bir durumu bize aktarıyor. Olgu kavramı ile ilgili diğer kritik öneme sahip olan bir özellik, olgunun tümevarımsal bir niteliğe sahip olmasıdır. Bu ne anlama geliyor? Aynı türden çok sayıda olayı kapsadığı anlamına geliyor. Ve dolayısıyla bir olgu aynı türden çok sayıda olayı bir bütün olarak ele aldığı şeklinde ele değerlendirilmesi gerekiyor. Örneklerimize bakalım yine. Suyun donması bir olaydır. Yağın donması, toprağın donması, gölün donması, etin donması. Bunların her biri bakın birer olaydır ki bu olaylar tabii ki farklı olaylardır. Farklı yerlerde gerçekleşiyordur. Farklı şekillerde gözlemleniyordur. Buradaki ortak olan nedir bakın? Buradaki ortak olan, yani bahsetmiş olduğumuz bu iki, dört, beş tane farklı olayın ortak yönü suyun ya da yağın ya da toprağın, gölün ya da etin donmasıdır. Yani buradaki ortak olgumuz donmadır. Bu örnek bağlamında süreci değerlendirecek olursak dikkat ederseniz olgular çok sayıdaki olayı bir arada toplayan kavramlardır. Bu nedenle biz olgulara tümevarımsal bir özelliğe sahip, niteliğe sahip kavramlar, oluşumlar olarak ifade ediyoruz.
Yine olgularla dikkatinizi çekmek istediğim diğer önemli özellik olaylardaki neden sonuç ilişkisi. Buna göre olgulara ilgili olaydı, yani bağlamını oluşturan olayda neden sonuç ilişkilerinin kurulmasıyla yani açıklanmasıyla ulaşılır. Yani herhangi bir olaydaki sonuç olarak değerlendirmiş olduğumuz, yani o olayın sonucunu yani olgusunu ortaya koyabilmeniz için olaydaki neden sonuç ilişkisini açıklamanız gerekiyor. Bir bakıma olaylardan sonuç çıkararak nelere ulaşıyoruz? Olgulara ulaşıyoruz. Hemen örneğimiz yine suyun donması. Mesela suyun donmasında neler söyledik birazdan? Maddenin enerji kaybetmesi, taneciklerin birbirine yaklaşmaları ve bunun sonucu nedir? Katılaşma. Ve biz bunu donma olarak ifade ediyoruz. Şimdi son olarak olgu ve olayın karşılaştırmasını şöyle kısaca göz atalım. Buraya kadar anlattıklarımızı bir yerde önemli noktalarını burada tekrar özetlemiş olacağız. Şimdi özellikle üzerinde durduğumuz bir konu vardı biliyorsunuz. Olaylar bir zaman diliminde gerçekleşiyor ve bitiyor. Yani hiçbir olay zaman çizgisi içerisinde sürekli değildir. Kesikli olarak gerçekleşebiliyor. Tabii ki olaylar tekrarlanabiliyor. Bunu unutmayın. Ee, olguların doğada varlığı zamandan bağımsız olarak gerçekleşiyor. Yani zaman olarak tanımlanamaz. Bir başlangıç ve bitiş noktası olarak ifade etmemiz mümkün değil. Süreklidir. Yani olguların zaman açısından varlığını bir zaman çizgisi içerisinde göstermek istersek şu şekilde bir devam oluşturur ve bir başlangıçtan ele alırsanız sonsuza doğru yol alacaktır bu. Ama bir olaydan bahsediyorsanız olay X ve Y arasında başlar, biter. Tekrarlanacaksa eğer başka bir gün yine X ve Y arasında başlar ve biter. Ama bir olgudan bahsediyorsak zamandan bağımsız olarak bir başlangıçtan sonsuza doğru devam eden bir varlık söz konusudur. Şimdi bu nedenle biz şunu açıklıkla söyleyebiliyoruz. Bizim gözlemlerimiz de sürekli doğada gördüklerimiz olgulardır. Ee, tekrarlanabilir olaylar olarak gördüklerimiz ise olaylardır. Bir diğer önemli konu tabii ki olgular nesneldir ki biraz önce bahsetmiş olduğumuzun başka bir tanımlaması. Doğada özneden bağımsız olarak bulunuyor. Bu ne anlama geliyordu? Az önce söylemiş olduğumuz, burada tekrar edecek olursak, olgular doğada sürdür, süreklidir. Yani herhangi bir özneye, herhangi bir kişiye bağlı olarak tespit edilmez. Yani siz suyun kaynadığını, suyun buharlaştığı bilgisini bilmeseniz de, bunu gözlemlemeseniz de su doğada Kaynayacaktır normal bulunduğu asıl enerji aldığı koşullarda. Yine yeterli düzeyde enerji aldığı koşullarda yine buhar hale geçecektir. Diğer taraftan su doğada yine donacaktır. Bunu bizim gözlemlememizden bağımsız olarak bu olay bu şekilde gerçekleşecektir. Şimdi biz bunu nasıl ifade ettik? Olgular nesneldir dedik. Doğada özneden bağımsız olarak bulunur. Olaylar ise gözlem yapan kişiye bağlı olarak öznelleşebilir. Bunu biz deney hatası olarak ifade ediyoruz. Bunu şöyle söyleyebiliriz bakın. Diyelim ki bir suyun kaynama derecesini bulmaya çalışıyorsunuz. Bir gözlem yaptınız ve elinizde bir termometreniz var ve termometreniz hatalı ölçüyor. Ve termometreniz normal koşullarda seksen santigrat dereceyi gösterirken sizin suyunuz kaynadı. Peki bu suyun normal şartlar altında, normal koşullarda bir atmosfer basınçta yüz santigrat derecede kaynadığı gerçeğini değiştirmez. Çünkü nesnel olan olgunun kendisidir. Biz burada yapmış olduğumuz gözlemimiz hatalı bir gözlemdir ki olaylar gözlem yapan kişiye göre öznel olabilir derken söylemek istediğimiz şey bu. Ama olgular asla değişmez. Siz ne kadar hatalı bir çalışma yaparsanız yapın, doğadaki olgular yine varlığını koruyacaktır. Çünkü ne söyledik bakın, doğada varlığı her zaman tanımlanamıyor. Zaman olarak tanımlamıyor ve süreklidir. Peki arkadaşlar, bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.